Kartal hemşireyi bir yere yollamış. Yıldız bilmiyor. Cinlerim tepemde Osman. Elim boş geldim deme sakın.
Neresi burası?
Torunumun resim kursu. Şimdi içeride portakal çiziyor. Bitirsin, elmalara başlamadan on dakika göreceğim. Evet, ne var elinde?
Hemşire hakkında hiçbir şey yok.
Peki boksörden bir şey çıktı mı?
Polis muhbiri diye geçiyor. Emniyet hakkındaki her şeyi saklamış.
Polis muhbiri mi?
Efendim?
Şu sana sorduğum boksör var ya, polis muhbiriymiş. Sen bu adamı nasıl bulamadın komiser?
Polis var, polis var. Birbirimize her dakika izahat vermiyoruz.
Bana ukalalık etme. O boksörü istiyorum. Bul getir. Onun hakkındaki her şeyi, gelmişini, geçmişini. Yoksa bugüne kadar karıştırdığın haltları bütün emniyet öğrenir.
Dede. Ne işin var burada?
Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim?
Ha, hoş geldiniz.
Hocan mı? Hoca hanım. Nasıl bizimki? İyi mi?
Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi.
Dede senin bu Azize ile ne işin var?
Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe.
Tamam, arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim.
Tamam, git ver. Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim.
Alo Yaman. Boksörü bulduk Azize'nin hastanesinde.
Sormuştun abi, bilmiyorum demişti.
Ya yalan söylüyor ya da boksörü gizleyenler ondan da gizledi. Göreceğiz. Siz hala oradasınız, çıkmadınız değil mi?
Yok, buradayız abi.
Gelmek üzereyiz.
Tamam, ben sizi karşılarım.
Yok yok, gerek yok. Azize'nin başından ayrılma sen. Biz önce biriyle görüşeceğiz.
Tamam abi.
Kuzey'e yetenekli olmadığını söyleyeceksin hoca hanım. Onun umudunu kıracaksın.
Ama bu Kuzey'e haksızlık.
Bak, burada bir ton yanıcı madde var. Tiner, miner. Allah muhafaza bir gün dışarıdayken sen sergide veyahut kırtasiyede bir telefon geliverir ve buranın yanıp kül olduğunu öğrenirsin. Yetenek nadir görülen bir şeydir ama bir öğrenci için geri kalan onlarca öğrencinin diri diri yanmasına değer mi? Bence değmez.
Korkmayın hoca hanım. Öyle bir şey olmayacak.
Nihal Hocam, bize biraz müsaade edebilir misiniz?
Tabii.
Etrafımı dişi aslanlar sardı Adem. Çiftemi getir, çok korkuyorum.
Barbaros Bey, burada ilginizi çekecek bir şey var.
Bunu nereden buldun Tuna Alpan? Bunun cezası çok ağır biliyor musun? Senin cezansa baki. Bir ana için evladıyla sınanmaktan daha beteri yok.
Kuzey'i rahat bırakacaksın. Kartal Yıldız'la onu buradan gönderecek. Gıkını bile çıkarmayacaksın.
En büyük kozunuz bu, öyle mi?
Kuzey'i benden alamayacaksın.
Almak isteyen kim? Eğer Kuzey'i almak istesem Alpanların üç tane kıytırık adamı mı engel olacak bana?
Neden buradasın o zaman?
Torunumu ziyarete geldim. Bir de senin ne yapacağını görmeye. Ama gördüm ki hemen büyük görümcenin etekleri altına saklanmışsın. Sen de maşallah hemen kabullenmişsin. Ne kadar da seviyormuşsun gelinini.
Benimle çatışacaksan benim dengim olmalısın Tuna Alpan. Sır en güçlü bilgidir, doğru. Ama bu sır değil. Sen bulabilmişsin. Demek ki ben saklamamışım. Sır var ya, sır sizin ikinizin sakladığı. Bu nasıl açığa çıkmış? Tuna'nın eline nasıl geçmiş öğren. Sorumlusunu bulunca da alnının ortasından çivile.
Kuzey, oğlum.
Siz nereden çıktınız ya? E dedem de buradaydı, bekleyecekti, yemeğe gidecektik.
Karşılaştık. Ee, acil işi çıktı gitti. O yüzden yemekler bizden. Olmaz mı?
Olur da niye hepiniz aynı gün geldiniz onu anlamadım.
Oğlum soru sorma. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Hadi.
Hay arkadaş, biz niye bu kadar kıymete bindik ya?
Aa bebeğim, sen her zaman kıymetlisin. O nasıl bir laf?
Neyse, bir şeyler dönüyor ama yakında anlarım nasıl olsa.
Hadi.
Açsınlar sen.
Yürü.
Gel bakalım.
Ne yiyelim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.